Sağlıklı ve güvenli yoldan spor ve egzersiz yaparak gelişim göstermek isteyen herkese merhaba. Bugünkü konumuz pull-up band, yani barfiks tipi direnç lastiği ile barfiks çekmeyi nasıl öğreneceğiniz ve geliştireceğiniz üzerine. Bilimsel antrenman mantığında önemli bir yeri olan Assisted Training, sportif hareket ve egzersizlerin kişiye çeşitli yollarla destek verilerek tekniğin daha rahat öğrenilmesi ve performansın daha sağlıklı geliştirilmesi çalışmasıdır. Kayak, yüzme ve jimnastik gibi sporlarda teknik ve performansa yönelik gelişim göstermek daha zordur. Zira insanoğlu milyonda bir istisnalar hariç günlük hayatında kayak takımıyla yürümez, gününün çoğunluğunu suda geçirmez veya havada saltolar atarak hareket etmez. Bunun yerine insanlar karada iki ayağıyla yürür, hayat amaç ve idame tarzlarına göre sınırlı sayıdaki kaslarını rutin bir şekilde kullanır. Bu sporların teknik ve performans becerileri günlük hayatımızın bir parçası değildir. Bu sebeple yardımlı çalışmak gereklidir. Videomun konusu olan barfiks lastiği de yardımlı antrenman yaklaşımının bir ürünü. Kuvvet çalışmasında serbest ağırlık kullanımına alternatif olarak bulunan direnç lastikleri kendileri ağır olmamasına rağmen yapılan egzersizlere tepki vererek kas gelişimine yardımcı olur. Barfiks lastiğinde ise durum biraz farklı. Kollarla vücut ağırlığını çekerek yukarı kaldırma hareketi olan barfiks başlangıç seviyesinde zor bir harekettir. Direnç lastiklerinin asıl kullanım maksadının tersine barfiks lastiği vücut ağırlığına direnç göstererek kollara binen ağırlığı azaltır ve hareketi kolaylaştırarak yapılmasını sağlar. Böylece devreye hiç sokulamayan veya kısmen sokulabilen kasların çalışmasına imkan verir, kademe kademe gelişime yardımcı olur. Burada bir konuya dikkat çekmek istiyorum. YouTube'da çoğunlukla seviye olarak yetersiz, bir bölüm ise gerçekten de üst düzey fitness uygulayıcısı olan birçok kişi başkalarından üstün olduğunu ispatlamak ve daha geniş bir kitleye adını duyurmak uğruna üstüne aşırı fazla ağırlık yükleyerek barfiks formunu bozan, kas ve eklemlerini zedeleyen gösteri ve rekor denemesi yapıyor. Hatta hiç barfiks ve şınav çekemeyen veya çok az tekrar yapabilen başlangıç seviyesindeki insanlara ek ağırlık kullanımını tavsiye edenler bile mevcut. Halbuki söz gelimi 50 kiloyu kaldıramayan birisine "Arkadaşım 70 kilo ile çalış, gelişirsin" demek, affedersiniz ama onu aptal yerine koymak olur. Ya da bu lafı söyleyen kişinin akıl sağlığını veya sportif bilgisini sorgulamak gereklidir. Çünkü sadece sporda değil, hayatın her branşında nitelikli ve sağlıklı gelişim için çözülemeyen bir problemi daha da zorlaştırarak değil, belirli bir zorlanmanın yaşandığı ama halen düzgün yapılabildiği daha kolay bir zorluk seviyesiyle çalışmak esastır.
Bu sebeple belirttiğim hatalı mantıkla çalışmak yerine barfiks çekmeyi öğrenmek için barfiks lastiği kullanmanızın size muazzam faydası dokunacaktır. Standart barfiks lastikleri 208 cm uzunluğunda ve ucu kapalı yapıda olup sertlik seviyeleri genişlik ve kalınlıklarına göre değişmektedir. Amazon ve AliExpress gibi yabancı alışveriş sitelerinde satılan modeller en sertten yumuşağa doğru turuncu, mavi, yeşil, mor, siyah, kırmızı ve sarıdır. Turuncu, mavi hatta yeşilin verdiği yardım birçok kişi için haddinden fazladır. Kadınların bir bölümü, yaşı çok küçük veya çok büyük olan kişiler, kas ve eklemlerinde ciddi sorunlar yaşamış veya ameliyat geçirmiş olup barfiks çalışmak isteyenler hariç şahsen bu renklerin alınmasını tavsiye etmiyorum. Sarı lastiğin gösterdiği direncin ise barfiks'e herhangi bir yardımı yoktur. Başka amaçlar için kullanılabilir fakat barfiks için bunu satın almayın. Söylediklerimden yola çıkarak mor, siyah ve kırmızı modelleri set olarak almanızı tavsiye ederim. Bu arada aşırı kilolu olanlara yağlarını kasa çevirmeye kalkmalarını, lastikli ve lastiksiz barfiks çekmelerini tavsiye etmiyorum. Bunun yerine uzman diyetisyen kontrolünde sağlıklı vücut kitle endeksine inecek şekilde diyet yapmalarını ve fitness çalışmasını çok basit seviyede tutmalarını öneriyorum. Serum lastiğine benzeyen saplı direnç lastiğini ve ince terabantını barfiks lastiği yerine asla kullanmayın. Çünkü bunların üretim amacıyla üretim aşamasında yapılan test ve kontroller barfiks'e yönelik değildir. Başka tip bir direnç lastiğini veya direnç veriyor diye bisiklet iç lastiğini barfiks'te kullanırsanız bunları kat kat birbirinin üzerine bindirseniz bile çabucak koparlar, verim alamazsınız. Doğru hareket tarzı bu tarz malzemeleri vücut ağırlığınızı yüklemediğiniz egzersizlerde kullanmaktır. Aynı şekilde barfiks lastikleri de her ne kadar başka fitness egzersizleri için kullanılabilse de aslen bu amaç için yapılmadıklarından dolayı kullanım sırasında egzersizlerin gerektirdiği ince ayarları yapmak sorun yaşatabilir. Üstelik barfiks lastiğini ellerle tutup çekiş yaparak kullanmak oldukça risklidir. Çünkü daha kalın olmaları sebebiyle yıpranma ve dikkatsiz kullanım sonucu oluşacak bir kopmada size diğerlerinden çok daha fazla zarar verecektir. Bu sebeple diğer tip egzersizler için özellikle o amaca yönelik üretilmiş olan üzerleri kılıfla kaplı modelleri veya ince terabantları tercih edin. Şunu da aklınızdan asla çıkarmayın. Direnç lastiği tamamen zararsız ve güvenli bir malzeme değildir. Dikkatsiz ve yanlış kullanıldığı takdirde ağır bir halter kadar olmasa da canınızı yakabilir, hatta tıbbi müdahale gerektirecek kazalara maruz kalabilirsiniz.
You go.
Barfiks lastiği alırsanız elinize geçtiğinde üretim hatası olup olmadığını elle ve gözle mutlaka kontrol edin. Barfiks lastiğinde çok küçük bir yırtık dahi olsa bu kısa sürede büyür. Böyle bir sorun varsa ve lastiği yerli tedarikçiden aldıysanız onu derhal iade edin. Ayrıca her kullanım öncesi kontrolü adet haline getirin. Direnç lastiğinizi aşırı tozlanınca veya minimum ayda bir ıslak bezle silin ve kuruduktan sonra çok küçük bir parça vazelin veya zeytinyağı ile yağlayın. Lastiğinizi soğuk bir ortamda muhafaza edecekseniz ömrünü uzatmak için yağlama işlemini daha sık yapın. Barfiks lastiğini kullanmak için barın üzerine %10'a %90 oranla serin. Uzun tarafı kısa tarafın içinden geçirin ve aşağıya kaçmadan sıkılama yapın. Lastiğe önce tek ayağınızın tabanını takın. Barı iki elinizle kavradıktan sonra ikinci ayağınızı da takın. Şahsen tavsiye etmiyorum. Fakat isterseniz daha az yardım veren lastik almak yerine tek ayak veya dizinizi takarak yardım azaltma yoluna da gidebilirsiniz. Şayet lastiğin sadece bir noktasında aşınma olmuşsa burayı kesip lastiği barda düğüm atmadan açık kenarlarını ellerinizin içinde tutarak bir süre daha kullanabilirsiniz. Hiç nizami tekrar yapamadığınız veya çok az sayıda yapabildiğiniz barfiks tiplerini önce mor lastikle çalışın. Gelişim gösterdikçe daha az yardım veren siyah renge geçin. Sonrasında kırmızı rengi kullanmaya başlayın. Zamanla lastik kullanımını azaltın. Fakat sizi zorlayan barfiks tiplerinde egzersize ısınmak veya destek almak maksatlı kullanıma devam edebilirsiniz. Gelecekte yeni, sağlıklı ve güvenli spor ve egzersiz videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.